Show it! Ne yürüyebiliyor? Ne de koşabiliyor. Bacağı kırılmış. Bir müddet böyle kalacakmış. Öyle söyledi doktor amca. Allah! Tabii ki ben onu hiç yalnız bırakmıyorum. Ablası olarak hep onun yanındayım. Tencereden bakıyorum. Hava güzel. Kapıyorum kardeşimi. Oturtuyorum sandalyesine. gerekiyor sihirli değnek bana. Şöyle bir aşağı, bir yukarı sallayıp engelli rampasının önündeki arabaları havaya kaldırmaya. Ya da merdiven çıkmamız gereken yerlerde bir aşağı, bir yukarı daha. Hop, sandalyeyle ışınlanalım en üst kata. Bir aşağı, bir yukarı daha. Hop, sandalyeyle ışınlanalım en alt kata. her isteğini yürüyemeyen yürüsün, göremeyen görsün, konuşamayan konuşsun,